Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NSS oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Hemen pasımı verdim. Oyun sesi biraz açık gibi, onu kapatıyorum. Git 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 git. Üf be, çalımlara bak. Ortamı açıyorum arkadaşlar. Evet, harika. Asist yaptım. Havadan müthiş. Evet arkadaşlar. Kaleye çok yaklaştım. Olamaz. Oo, harika attım. Havadan atmak istiyordum ama attım. Çok iyi gidiyoruz. Havadan atmayı planlıyorum. Kaleye ooo 34 metre ya. Güzel. Gaziantep yeniliyor. Hadi Gaziantep'lilere selam olsun. Merhaba. Oo, ah be. 5. gol geliyordu. 5. gol geldi bile geldi. Dribbling. Neymar. Oğlum görmedim topu ya. Hadi be, bir gol daha atayım. Bir gol daha. Hadi. Ve kazandık. 2 gol bir asist. Bayağı bir başarım aldık. Maçın yıldızı sendin. Tabii ki. Teşekkürler. 5 altın. Temiz. Evet. Şimdi kendimi biraz geliştirmek istiyorum. O yüzden bir tane soda alıyorum. Yeteneklerden. Kardeşim. Oğlum çok zorlaştı ya. Hayır. Ah gol. Güzel. Lan. Lan. Valla antrenör öğrenirse vay Allah bana çok kızacak ama olsun.
1 ile 12 seçtim. Geldi. Güzel. Lan oğlum ya. Evet arkadaşlar. Sırf dur. Sırf oyun oynamak için enerjimi içiyorum arkadaşlar. Evet. Altınordu ve Erzurum Spor. Hemen pasımı verdim. Çok iyi ilerliyoruz. Şöyle gidelim, yok. Ben şöyle atayım. Ya tamam. Yükleniyor ya. Evet arkadaşlar, çok çok yakınız gol atmaya. Şut. Yes, gol. Yine gol. Evet, ilk yarımız bitti. Kalecimiz iyi. Evet. Her kalecimiz de şeydi. Aynı da. Bizimki biraz daha iyi gibi. Evet, iyi. Çalımlara bak. Evet arkadaşlar. Oğlum niye öyle gitti ya? Rahat abi, rahat. Yerden gönderiyorum. Devam ediyoruz. Güzel. O kadar bir gol atıyorum. 3 pas veriyorum. Yine takımdan bir değişiklik olmuyor ya. Az bir sevinin be. Aa. Bu arada 4 para aldık. Şöyle gidelim. Taraftardan Aa, gitmeyeceğim be. Zaten 100. Arslan olacak. Evet, oyunumuz başladı. Sağdan gidiyorum. Sağdan oğlum Ramos. Geçtim. Yani girmeyecek sandım da ama. Kaleci kıyak geç. Aa, gol yedik, tam 90'a gidiyor. Direkt ya. Hemen şuradaki adama veriyorum. Pozisyonu sayede kaçmaz. Eğer rahat oynarsak pozisyon kaçıyor arkadaşlar. Ve bu beni çok sinirlendiriyor. Havadan gönderdim. Gol. Yes. Ve yanlış dokundum ya. Yanlış dokunmasam girmeyebilirdi.
Aga hızlı davranmalıyım. Vallahi hızlı davranmalıyım. Son dakika yok. Son dakika gol diyecektim ama. Hala birinciyiz bu arada. Teşekkür ederim. Bu sözleri beni umutlandırıyor. Ya Play Store. Bir de boşu boşuna reklam veriyorum ya. Bana da bir şey var şey söyleyemedim. Bana bir yararı yok. Neyse arkadaşlar, ben yeteneğimi güçlendireceğim. Teknik çok önemli. Al bakalım. Temiz. İçelim. İkilem. Sponsorlar. Takım. Sponsorlar daha iyi. Para ihtiyacım var. Oo, aynı renkte Eskişehir. Anneannem orada yaşıyor. Anneannem orada. Ne diyecek şey. Oha. Oğlum. Direkt bade. Ama bayrak havada oha gol atmışız bir de. Yine direkt biz direkt vuruyoruz. Eskişehir beyler. Yani Surisiri bambamla mısınız? Gerçekten Türk müsünüz bilmiyorum ama. Vallahi şöyle ah vuramazdım zaten oradan, şey imkanı yok. Hadi be oğlum, renkler bile çok aynı. Kafam karışıyor. Buradan bari bir gol girsin. Oha ya. Herkesten -4 falan yedik abi. Durumumuz çok kötü. Ama olsun, gene yeniyoruz. Yani sponsorla gitmediğim için çok üzgünüm ya. Ya sponsor dediğim neydi? Unuttum. Heh, taraftarlar. Oğlum taraftarlar ya. Vallahi artık azaltmamam lazım taraftarları. Takımım ile durumum kötü olursa Türkiye antrenörüne girememişiz. Gençler Kupa finali turunu kazandı. Sağ olun.
Eğer takımımla ilişkim kötü olursa çok iyi kötü pozisyonlar gelebiliyor. Yani iyi pozisyonlar olmuyor pek. Küme çıkmışız. Anlamadım oğlum. Küme çıkınca ne oluyor? He. Hiçbir şey kazanamamış sizce. Dünyada yılın oyuncusu. Yani onu tabii kazanır. Görelim. Şöyle bakalım. Ümraniye falan var. Seçmeyeceğim. Tur 1'i seçeyim, Alanya. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama. Tekrar kabul ettim. Yeni bir kulübe transfer oldum arkadaşlar. Alanya ile Gaziantep. Bakalım. Yine arkadaşlar, yine dostluklar demektir. Zaten diğerlerini sevmedim. Altınordu'dakiler falan. Son maç olsun arkadaşlar. Çok fazla şey yaptık. 10 dakika 10 dakika çok fazla. Benim. Ben nasıl alışamadım ha. Şöyle bir. Hiç gol atamadık ya. Bir golden oğlum ne oluyor? Koş. Koş. Ne bekliyorsun? Oğlum. Oğlum topun geldiğini görüyorsun zaten. Saf. Heh, ne oldu? Ya oha ya. Top direkte patladı. Enerjimi de çok düştü. Bak olmadı bu. Bu hiç olmadı. Kendimi geliştirmeliyim. Güce giremem. Sürat. Tamamdır.
Takımla ilişki var. Of, iyi. Oha, 19. Dur. Bayağı bir azaltıyor. Bunu almam lazım. Ya Play Store. Yeter ya. Her yerde çıkıyor. Görüş. Görüş ne ola ki? Üf, kafayı. İkilem. Oğlum bu golf ne oluyor şimdi? Yine seçmedik ya. Türkiye Belçika. Oğlum biz bir maç oynayacaktık. Evet ya. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.